Ekmeği ekmekçiye ver, bir ekmek de üste ver. Yani işi ehline yaptır, biti pahalı olsa da. Kahveyi tergiyen cızığı siler. Yani birisiyle merhabayı kestiysen onunla maddi alışverişin kalmamalı. Küfteyi katın yedi, kötü ayeti bidi. Ya da katın dökerse aydınlık, besleme dökerse gözün kör mü? Bu da zenginin yaptığının suç olmadığını, suç sayılmadığını, garibanın en ufak şeyinin suç olduğu anlamına gelir. Az yiyen çok yer, çok yiyen bok yer. Bu da halini bilmeyen, hesapsız yaşayanlar için söylenilen bir deyimdir. Bir başka güzel besni ifadesi, kaderin kötü olursa gelinlik kız altına işermiş. Bu da işleri bir türlü rast gitmeyen, neye elini attıysa kurutan insanlar için zaman zaman söylenir. Ayetin pambıkçıya zararı var. Yani bir işin gerçeğini, hakikisini yapana sahtesiyle rakip olanların zarar verdiği. Şimdiki e, ortamda Çin mallarının orijinalleri karşısında e, cirit attığını ifade ediyor. Bir başkadır bizim Besni sevdamız.